Herkese yeni bir videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Arkadaşlar, ay gerçekten Ramazan'dan beri bu hastalıktan ben bıktım. Kendi normal sesimi özledim. Kendi normal sesimi unuttum. Çok kötü öksürüğüm var yine. Yine tekrar etti. İnfluenza diyorlar. Yüksek ihtimal bendeki de o. Çünkü sürekli öksürük tekrar ediyor. Doktor da öyle söyledi de yani. Neyse. İyi değilim efendim. Video çekmeye sesim lazım. Sesimi bulamıyorum. Sesimi bulamayınca video çekemiyorum. <coughs> Evet bu şekilde. <coughs> Bir konuşuyorsam on öksürüyorum. Neyse efendim. Biraz kendimi toparlayamadım ama yine de sizler için video çekmeye telefonun başına geçtim.
I didn't choose to lead.
Ee, sesim bu şekilde.
Leadership chose me.
Çok öksürüyorum. Fazla konuşamayabilirim. Bugün H dereceli seçkin usta olmaya çalışıyoruz biliyorsunuz ki. Bugün H dereceli takipçilerimle Dünya Chat'inden maç atacağız.
I didn't choose to lead.
Umarım keyif aldığınız güzel bir video olur.
Leadership chose me.
Umarım eğlendiğiniz güzel bir video olur. Sizler videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayınız efendim. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. İyi kötü bütün yorumları kalpliyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz için de şimdiden teşekkür ederim. Umarım ben eski sağlığıma kavuşurum gerçekten. Çünkü inanılmaz zor arkadaşlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Gerçekten çok zor. Neyse efendim. Bu arada hesap nokta com nokta tr'de elmas çekilişimizin son iki günü kaldı diye biliyorum. Şu an ekrana koymuşumdur. Açıklamadaki linkten çekilişimize katılmayı unutmayınız efendim. Sistematik bir çekiliş olduğu için hepinize çıkabilir. İstediğiniz kadar hesap açıp katılabilirsiniz. Son günler yeni çekilişler istiyorsanız da bol bol çekilişe katılım sağlamanız gerekiyor.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Bunu da bilgisini geçmek istiyorum. Ee, şimdi dünya chatine girelim. Güzel gruplar buluruz inşallah. Güzel de maçlar çıkartırsak çok mutlu olurum. İyi seyirler efendim.
YouTuber mu?
Lan bir şansa bak. Lan lan şansa denk geldi lan.
Beyza oynayacak mı? Oynayacak mı kanka?
Beyza abla nasılsın?
Hadi başlayalım.
Beyza abla nasıl?
İyiyim ablam. Sen nasılsın? İyi değilim.
Arkadaş ekler misin Beyza abla?
Ablam liste dolu ya. <laughs>
Bu Beyza bota benziyor ya.
Yok abi ya.
Oğlum bot lan.
Evet bot.
YouTube'a yaz abi Beyza Han.
Nasıl hemen yargıladı? Bu Beyza bota benziyor ya. Beyza bota benziyor ya. Beyza şimdi bir oynasın sen gör bot kim. Bakmayın oradaki istatistiklere. Ben tek başıma oynuyorum.
Ben onu tanıyamam kardeşim.
Sizin gibi böyle takımla oynamıyorum.
O beni tanır.
Kız tribe girdiğine bak ya. <laughs> Ne tribe girdi? Kardeş yani. Aslında yok.
Bak bakayım kim tanıyormuş.
Şimdi görürler.
Beyza mı ben mi?
Tamam sen iyisin ya. Şimdi mikrofon açacağım ha. Sen iyisin tamam. Aa, üf. Amma kastı ne? Evet maçımız başladı. Şu Fiction tamam mı? Çok kasıyor.
Misafirler geldi.
Gereksiz. Gereksiz kasıyor yani. Hani bu kadar kasmana gerek yok. Bir kere bu da bot ya şöyle böyle. Ay bot sen botum sana ne? Sana ne yani? Neyse arkadaşlar oyun odak. Seni Allah ne yapmasın?
Yok almadım.
Oh hayır.
Sen
Tepemde. Adam yukarıda adam.
Blood.
yüz on kafa yedi. Şuradaki yüz on yedi ya.
nerede adam?
Aa hayır. Ay, inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Help me.
Ya okey.
Bunny bunny come here.
Buralar
Double kill.
Tüh ya. Ay kimin sıfır hasarı var acaba? Sıfır hasarı olanlar çıksın. Kaldın mı benle? Aa hayır. O düştü. Ay inanamıyorum. Hadi gel. Hadi hadi hadi.
Double kill.
Of. Oo çok güzel. Hadi sen de düş. Nasıl yemedin ya? Hayır tutamazsınız. Of arkadaşlar ya şaka mısınız? Ay kriz yani he. Bak gene bu gatlar beni delirtecek ama he. Come here. Burada. Oh çok iyisiniz. Onun canı azdı zaten.
Double kill.
Neredesiniz? Üf.
Double kill.
Çok güzel. on saat çıkamadı. Şimdi merdivende bekleyeceğim. Sakin gidin. Bayağıdır burada beklemiyorum bu arada. Hep full rush atıyordum. Gel içeri. Yapmayın ya.
First blood.
Ee, gene bana kill kalmadı.
Valla sen bulursun orada zaten. Ben
Çık hadi. Nasıl yemedi ya?
nerede adam?
Buradaydı. Kanser ediyor insanı ya. Üf, alan eğlenecek.
Alana falan mı gidiyor? Ne yapıyor?
Hey, aferin çok iyi yaptın. Bak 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 manyağa bak.
Buradayım.
Double kill.
Bak öyle. Böyle aklını alırlar beyefendi.
Beyza, sen video mu çekiyorsun? Ben
He aynen video çekiyorum. Seni, seni, seni de koyacağım. Hayır.
Çekiyorsan E K atıyorum.
Çekmiyorum. Çekmiyorum.
Ya bunu atalım ya. Bu maçtan sonra Beyza yapalım. Ben de atacağım.
First blood.
Seni kaldırmasınlar artık gerçekten. Oba.
Double kill.
Kilini de çalarım. Sana gıcık aldım. Çok iyi. Ay ben nefes ağ-, ağzımdan nefes alıyorum ya. Bu çok rahatsız ediyor arkadaşlar.
Sen kanka.
Anlatamam. Beyza bot musun? Beyza kadar hasarın var.
Ekipman lazım.
Beyza'ya.
Teşekkürler.
Beyza'ya bot dediğine.
Bana ekipman lazım.
Ya. Bu niye bana açık vermiyor? Hadi azıcık göster.
Sol sağdaki yaptı kanki.
Okey. Çaldın ama. Güzel çaldın biliyorsun değil mi? Yes süper. Bombaya gitti biri.
Nerede lan?
Ay. Bak gene o beyazlı kaldı herhalde.
Beyza kanki.
Burada.
Double kill.
Yanı bir. Gene çaldın. Bütün killerimi çalarak oyun oynadın be. Al hadi. En az üç dört killimi çaldı bu edepsiz. Beyza'nın bottur. Sen bence bu kadar kasma. Evet efendim, dört kill iki bin yedi yüz hasar temizinden. Hadi güle güle. Çok gereksiz triplere girdiği için gruptan direkt çıktım arkadaşlar. Jack'in de eline sağlık. Buradan ona selamlar. yirmi beş günlük bir e, elmas yükleme etkinliği gelmiş. Ne yapıyoruz efendim? Yeni etkinliklerimiz de var. Bu arada çok güzel etkinlikler gelmiş oyuna. Biraz önce baktım. Hesap nokta com nokta tr'de elmas fiyatları oldukça uygun ve I D ile yükleme bölümünde e, stoklar güncellendi arkadaşlar. Aylık üyelik, haftalık üyelik bu Yapes'te. Hesap nokta com nokta tr'de sizler için uygun fiyatlı bir şekilde satışa sunuldu efendim. Yine I D ile yükleme bölümünde efsane bir yenilik yapmış Hesap nokta com nokta tr. yüz elmastan yirmi iki bin elmasa kadar istediğiniz aralıkta elması uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. on bir bin elmas, on bin, dokuz bin, sekiz bin bile var yani. Bayağı iyi olmuş bu. Açıklamaya sizler için kayıt linkimizi bırakıyorum. Oradan e, Hesap nokta com nokta tr'ye kaydolabilirsiniz. Videomuza devam edelim.
Hmm, sessiz bir gruba geldik. Ayşe Şivas ve S bin R R diye birisi var. Bakalım bu ekiple ne yapacağız arkadaşlar. Bakalım ve görelim. Çok tribe girdi ya. Bak bak dur. Bak. Bir sürü kilimi çorladı. iki bin beş yüz hasarlı M V P oldun. Tamam mı? Az konuş. Şey tribine girmesi çok saçma ya. Neydi? Geldim hani tanımıyorsun, anladın mı? Be-, beni bilmiyorsun yani. Beni yargılıyorsun önden. Ondan sonra bir de boş yapıyorsun grupta. Seni umursayıp sana yanıt veren kimse yok mesela, anladın mı? Bakarım.
Anlamıyorum ki. Bunun cidden ne yani?
Anlatabiliyor muyum?
Mal çocuk ya.
<laughs> Şivas sinirlendi. Neyse. E, bu arada şaka bir yana bot oyunumuz da olabilir. İyi oynadığımız oyunlar da olabilir. Yani bu herkes için geçerli. Öyle. Sövün. Ben ama ben niye ben böyle şeyler hiç bilmem yani. Kusura bakmayın ama yenildiysek yenildik. Bak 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 kızlara bak sen. Allah sizi ne yapmasın. Yani bu gruplardaki kavgalara da bu ara çok düşüyoruz sanki. Ne diyorsunuz? Hanımefendiciğim hiç yakışmıyor ağzınıza küfür. Başına atacak çocuğu. Hadi anacığım hadi. Mesela küfür ne anla diyor. Durduk yere bir insan niye bayrak diker? Kızlara karşı bayrak dikmek. Kız mı? Erkek vardı diyor. Ya umurumda değil. Kız Allah sizi ne yapmasın? Çıkacağım şimdi he. Aa bu ne böyle? Çoluk çocukla uğraşmaya ne gerek var Şivas'cığım? Hadi oyun açalım. Da ben öyle geleyim ya. Hadi. Aha başlattı iyi bari. Şükür. Naz geldi. Dört kız. Acaba neler yapabileceğiz? Hadi bakalım. Hayır ya. Ama hayır ya. Kız çok arada kaldık. Oh çok güzel.
First.
Bir de ifade yap. Bak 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 bak. Beni duydu herhalde.
Teşekkür ederim. First blood.
Bacılar bacılar ne diyorsunuz?
Düşman görüldü.
Evet gördüm de. Hayır. Gel gel. Nereye yardım? Nereye yardım?
Double kill.
O da geliyor.
Triple kill.
İşte budur. Yes hanımlar hep birlikte hep birlikte haydi.
Kız burada. Adamın canı bir zaten.
First blood.
Allah'ım ya Rabbim. Burada bir yerdedir.
Double kill.
Headshot. Süperiz. Burada adam. Merhaba.
First blood.
Of, en sevdiğim ya.
Double kill.
Şöyle bedava geliyorlar ya. Onu da gördüm.
Triple kill.
Of, tadından yenmez bir maç efendim. Tadından yenmez. Rakipler üstüne üstüne koşuyor. Sen de pıtır pıtır indiriyorsun, en sevdiğim. Kız dikkat edin kız. Yukarıda adamlar, yapmayın. Bak bak bak, çift vektör demedim mi ben? Hadi. Kız buradalar ya. Olan bana oldu hanımefendiler. Hanımefendiler hadi hadi hadi. Canları çok az.
Double kill.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Ah be. Tamamladı. Alırsınız ya. Alın da bitsin bu iş. Yes. Geldi.
Double kill.
İşte bu. Son round hiçbir şey yapamadık ama güzel bir maçtı. Yer tespitinde falan biraz sıkıntımız oldu. Tabii M V P ekranlarında yine Beyza Hanım var. Bu sefer killerimizi çaldırmadık. Evet, sekiz kill efendim. Bu videoluk böyle olsun. Hesap nokta com nokta tr'de devam eden çekilişimize katılmayı kesinlikle unutmayınız. Ben de bir an önce iyileşmek istiyorum. Gerçekten çok kötüyüm. Boğazım çok kötü. Bu video olduğu için çok mutluyum. Ee, video çekmek de çok zor oluyor çünkü sesim olmadığı için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle. Hoşça